Demet Akalın'ın şampanya patlatmasını biliyorsun. Peki şeyi biliyor musun? Ayakkabıdan şampanya içenleri.
Bu.
Iy!
Kim o ya?
Video yazın.
Anonim mi yani?
Anonim. <laughs> Anonim ayakkabılardan su içenler. Lıkır lıkır. Herkese merhaba, ben Ceren Engin. Yine yeni yeniden bir neden sorusuyla geldim. Demet Akalın'ın bir garsonun başından aşağı şampanyayı şıkır şıkır döktüğünü hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Gerçi nasıl unutalım, tam unutacakken tekrar bir yerlerden fırlıyor haberler. Çok etik mi bu durum? Bana kalırsa yo. Ama garsonun keyfi yerindeymiş dediğine göre. Benim asıl takıldığım detaysa Demet Akalın'ın açıklaması oldu. Kendisi bildiğiniz üzere ya da bilmeyenler varsa da öğrensin diye tekrar edelim. Demiş ki şarkıcımız, yıllardır olan bir şey şimdi patladı. Yıllardır olan bir şey. Yıllardır olan bir şey. Müşteriler istiyor, bizler de döküyoruz falan filan. İnsan tabii sorguluyor neden müşteri bunu istesin ve neden böyle bir gelenek yıllardır var. Hemen baktık o geçmiş yıllara neler varmış. Biraz bakmaz olsaydık da dedik gerçi ama ayakkabıdan şampanya içen falan var ya yani. Ayakkabı. 60'lardan 90'lara Türkiye'nin eğlence mekanı gazinolar. Nelere şahit oldu bu mekanlar? Bu mekanlarda en büyük saygıyı görense sanatın güneşi, şarkıların ışığı Zeki Müren olmuş. Zeki Müren sahneye çıktığında garsonlar servis yapmaz, gazinoda bir tek çatal bıçak sesi bile duyulmazmış. Müren sahnesinde saygı gösterilmesini isteyen o sanatçılardan. Hep şovlu olmuyor yani o işler. Tabii ki en sevilen, uygulanan ve vazgeçilmez olansa tartışılmaz şampanya patlatmak. Bu klişe hiç eskimez, illa pıt pıt patlayacak o şişeler. Hatta divamız Bülent Ersoy'un belli sayıda şampanya patlatılmadan içeceği kabul etmediği söyleniyor. Lükse bak, 200 tane patlayacak ondan sonra.
Oh maşallah.
Bu belirli sayı takıntısı Hülya Avşar'da da olacak ki bir hayranı kendisine tam 200 şişe şampanya göndermiş.
Üh.
Gerçekten.
Üh be.
<laughs> Bu mekanlarda sirtakiler mi yapılmadı? Masalar, davullar mı yakılmadı? Evet, baya baya ispirto dökülüp yakılmış yani. Parayı veren masayı yakar sonuçta. Bu söz böyle değildi. Olsun. Olur, bu da olur. Nyotaimori denilen Japon kültürü, yani çıplak kadın üzerinde yemek servisi geleneği bizim ülkemizde de hızlıca bir görünüp kaybolmuş zamanda. Gerçekten iyi ki de kaybolmuş bu arada. Çünkü yani sanatçının ayakkabılarından aşağı akıtılarak içilen içecekler de olmuş ki bu da tez vakitte kaybolur umarım. Çünkü korona var be. Koronayı geçtim, ayak giriyor onun içine. Şeyler var ya, terli havluları yakalayıp böyle oh benim sanatçım kokuyor deyip saklayanlar.
Evet böyle. Evet evet evet. Aynen. Iy, rezillik ya.
Arkadaşlar terli havlularınızı da atmayın yani, yüzümüze gözümüze gelecek pis. Biliyorsunuz ki son zamanlarda bir TikTok akımı da var, telefon fırlatmak diye. Yani bayağı sapanla gerilip fırlatırmış gibi sanatçılarımızın yüzünü gözünü dağlayan türden. Hatta bu akımın son noktasında Edis koymuş oldu. Telefon böyle geldi, o da aynı şekilde tekmeyi koydu.
Noktayı da bu şekilde koymuş oldum. Kısaca gerçekten geçmişimiz absürt isteklerle doluymuş ama bombası Demet Akalın'a patlamış oldu. Ne kadar etik yine tartışılır ama geçmiş bunlarla doluyken geleceğin şak diye düzelmesi de pek mümkün görünmüyor. Özellikle şampanya ile duş alan garsonun bundan onur duyması bizlere alan memnun satan memnun sözünü akıllara getiriyor. Atalarımızın da her sözü cuk diye oturuyor olaylara. Evet, daha fazla deyimler ve atasözlerinden alıntı yapmadan bitirelim en iyisi. Siz hangi müşterinin ya da sanatçının isteğine daha çok şaşırdınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölüme kadar şampanyalardan kaçının. Görüşmek üzere, hoşça kalın.